Kimse yok burada.
Tufan! Buradasın biliyorum.
Tufan saklanma, çık!
Ezgi dikkat et!
Sağ ol Cemal.
Tufan! Tek kaldın, teslim ol!
Ateş etmeyin! Teslim oluyorum!
Geç! Geç! Gel gel.
Çök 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 çök!
Kaldır ellerini!
Geç şöyle geç.
Geç şöyle geç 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 geç!
Senin gücün masumlara yetiyor değil mi? Pislik herif.
Ezgi tamam bırak.
O karı ihanet etti bana. Kızımı da aldı kaçtı.
Ee, sen de gittin kızının önünde ailesini katlettin öyle mi? Bu mu mazeret?
Göstermedi bana kızımı. Hep sakladı. Benim olanı benden saklayamaz.
Konuşma lan. Kıza neler yaşattın sen farkında mısın?
Senin gibi manyağı o melek gibi kızı göstermemekle iyi etmiş.
Göstermedi de ne oldu? Öldü gitti işte.
Lan senin o... Koş. Kalk.
Cemal götür şunu.
Yürü.
Buraya bir olay yeri, bir de ambulans.